Kelime haznesiyle ilgili sıradaki kelimeleri dinleyin.
Birdwatching, collecting, cooking, crafts, fish keeping, gardening, hobby, photography, reading, scale modeling.
Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kelimeleri hem anlayacak hem de kendi başınıza söyleyebileceksiniz. Her seferinde bir kelime dinleyerek başlayalım. Söylenişi şöyledir.
Kuş gözlemciliği,
Önce sadece dinleyin.
Birdwatching, birdwatching,
Şimdi dinleyin, sonra yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
birdwatching, birdwatching,
Söyleyin.
kuş gözlemciliği,
birdwatching,
Bir kez daha. Bunu nasıl söylersiniz?
kuş gözlemciliği.
birdwatching,
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Koleksiyonculuk,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
collecting, collecting,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Yüksek sesle söylemeyi unutmayın.
collecting, collecting,
Söyleyin.
koleksiyonculuk,
collecting,
Şimdi bana bunun nasıl söylendiğini gösterin.
koleksiyonculuk.
collecting,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kuş gözlemciliği.
birdwatching,
Bir kez daha.
birdwatching,
Tamam. Şimdi bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
Yemek pişirme,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
cooking, cooking,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
cooking, cooking,
Bunu nasıl söylersiniz?
yemek pişirme,
cooking,
Bir kez daha söyleyin.
yemek pişirme.
Cooking.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Koleksiyonculuk.
Collecting.
Bir kez daha.
Collecting.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
El sanatları.
Dinleyin ve tekrar edin.
Crafts. Crafts.
Söyleyin.
El sanatları.
Crafts.
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
Crafts. Crafts. Crafts.
Bir kez daha söyleyin.
El sanatları.
Crafts.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yemek pişirme.
Cooking.
Bir kez daha.
Cooking.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kuş gözlemciliği.
Bird watching.
Bir kez daha.
Bird watching.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Balık beslemek.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Fish keeping. Fish keeping.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
Fish keeping. Fish keeping.
Söyleyin.
Balık beslemek.
Fish keeping.
Bunu nasıl söylersiniz?
Balık beslemek.
Fish keeping.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
El sanatları.
Crafts.
Bir kez daha.
Crafts.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Bahçe işleri.
Gardening. Gardening.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Gardening. Gardening.
Bunu nasıl söylersiniz?
Bahçe işleri.
Gardening,
Her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
gardening, gardening, gardening,
Şimdi bunu telaffuz edin.
Bahçe işleri.
gardening,
Bir kez daha söyleyin.
Bahçe işleri.
gardening.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Balık beslemek.
Fish keeping,
Bir kez daha.
fish keeping.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Koleksiyonculuk.
Collecting,
Bir kez daha.
collecting.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Hobi.
Önce sadece dinleyin.
Hobby, hobby,
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
hobby, hobby,
Söyleyin.
Hobi.
hobby,
Bir kez daha söyleyin.
Hobi.
hobby.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Bahçe işleri.
Gardening,
Bir kez daha.
gardening.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Fotoğrafçılık.
Önce sadece dinleyin.
Photography, photography,
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
photography, photography,
Bunu nasıl söylersiniz?
Fotoğrafçılık.
photography,
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
photography, photography, photography,
Şimdi söyleyin.
Fotoğrafçılık.
photography.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hobi.
Hobby,
Bir kez daha.
hobby.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yemek pişirme.
Cooking,
Bir kez daha.
cooking.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Okuma.
Reading, reading,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
reading, reading,
Bunu nasıl söylersiniz?
Okuma.
reading,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
reading, reading, reading,
Şimdi söyleyin.
Okuma.
reading,
Bir kez daha söyleyin.
Okuma.
reading.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Fotoğrafçılık.
Photography,
Bir kez daha.
photography.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Ölçekli maket yapımı.
Scale modeling, scale modeling,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
scale modeling, scale modeling,
Bunu nasıl söylersiniz?
Ölçekli maket yapımı.
scale modeling,
Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
scale modeling, scale modeling, scale modeling,
Şimdi söyleyin.
Ölçekli maket yapımı.
scale modeling,
Bir kez daha söyleyin.
Ölçekli maket yapımı.
scale modeling.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Okuma.
Reading,
Bir kez daha.
reading.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
El sanatları.
Crafts,
Bir kez daha.
crafts.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ölçekli maket yapımı.
Scale modeling.
Bir kez daha.
Scale modeling.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Balık beslemek.
Fish keeping.
Bir kez daha.
Fish keeping.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Bahçe işleri.
Gardening.
Bir kez daha.
Gardening.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hobi.
Hobby.
Bir kez daha.
Hobby.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Fotoğrafçılık.
Photography.
Bir kez daha.
Photography.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Okuma.
Reading.
Bir kez daha.
Reading.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ölçekli maket yapımı.
Scale modeling.
Bir kez daha.
Scale modeling.
Tamam. Bu derste ne öğrendiğinizi şimdi gözden geçirelim. Arkanıza yaslanın ve kelimeleri tekrar dinleyin.
Birdwatching. Collecting. Cooking. Crafts. Fish keeping. Gardening. Hobby. Photography. Reading. Scale modeling.
Şimdi anlamları ve telaffuzları unutmamak için son bir alıştırma yapalım. Bunu nasıl söylersiniz?
Kuş gözlemciliği.
Birdwatching.
Bunu tekrar söyleyin.
Birdwatching.
Bunu nasıl söylersiniz?
Koleksiyonculuk.
Collecting.
Bir kez daha söyleyin.
Koleksiyonculuk.
Collecting.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yemek pişirme.
Cooking.
Tekrar edin.
Cooking.
Peki bu nasıl söylenir?
El sanatları.
Bunu nasıl söylersiniz?
Crafts.
Tekrar edin.
Crafts.
Bunu nasıl söylersiniz?
Balık beslemek.
Fish keeping.
Bir kez daha.
Fish keeping.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Bahçe işleri.
Gardening.
Bunu bir kez daha söyleyin.
Gardening.
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Hobi.
Hobby.
Bir kez daha.
Hobby.
Bunu nasıl söylersiniz?
Fotoğrafçılık.
Photography.
Ve tekrar edin.
Photography.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Okuma.
Reading.
Ve tekrar edin.
Reading.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Ölçekli maket yapımı.
Scale modeling.
Ve tekrar edin.
Scale modeling.
Çok iyi.